Mahmut! Nerede bu çocuk? Nerede bu çocuk Sofu?
Sabah ezanıyla kitaplarını alıp çıktı.
Kapımıza dayanan savaşı bilmez mi bu?
Mahmut savaşı bilmez Bayındır. Onun yolu sevgidir.
Savaşlar sevgiyle değil, kanla kazanılır Mirza.
Kılıcın sonunda can almadan saplanacağı yeri öğrenmiş. Aferin.
Al şunu.
Başka işim var.
Sultan Selim'le Şah İsmail burnumuzun dibinde savaşa hazırlanırken bu kitapların bizi savaştan korur mu sanıyorsun sen?
Beni rahat bırak Bayındır.
Uzatma da babamın emrini yerine getireyim.
Çekil yolumdan, başka işim var dedim.
Bir gün han olacaksın. Bir hana yaraşır şekilde davran.
Çekil yolumdan.
Bu kılıcı elimden düşürmeden hiçbir yere gidemezsin.
Ne oldu Ziyad?
Bu oğlan koskoca Ziyad Han'ın oğlu. Gence Hanlığı benden sonra karışacak. Benden sonra bir göz kırpımında öldürecekler onu.
Kılıç tutmak, kalem tutmaya benzemez Mahmut. Al şunu! Çık dışarı! Sen neye gülüyorsun be moruk?
Savaş da bir seçimdir, barış da.
Oğlumun kim olduğunu da bilirim. Sana tahtını devam ettirecek bir çocuk veremediğimi de.
Nasıl? Nasıl olur da Allah tebaasından birine bayındır gibi bir oğul verir de benim Ziyad Han'ın kısmetini böyle keser?
Öz oğlum Bayındır gibi at koşan, baş kesen biri değil bilirim. Lakin o gözler her tarafı bürüyen zulmete bir temizlik, bir paklık getirmedi mi?
Getirdi. Getirdi getirmesine. Fakat kime ne fayda? De bana. Etten duvara itibar olur mu? Kapımıza dayanan bu savaş Mahmut'u da içine alıp kavurmaz mı?
Soyumuzun Mahmut gibi bir saflığa dayanması sana gurur vermeli Ziyad.
Bu taht herkesi yer bitirir Kamer. Mahmut gibi bir erkeği gören soyumuzu devam ettirir mi sanırsın? Eline kadın eli değmedi. Kılıç tutmaz, savaşın lafını ittirmez. Allah'a çok şükür. Kardeşim Cevanşah hala sağ. Gel.
Af buyurun hanım. Süleyman Paşa sarayımıza doğru yoldalarmış. Elçi mühim bir mesele olduğunu söyledi.
Neymiş konu?
Sultan Selim'le Şah İsmail arasındaki husumetle ilgiliymiş hanım.
Tez haber sal, herkes toplansın.
Emredersiniz hanım.
Dur. Mahmut'a söyle. O da gelsin toplantıya.
Emredersiniz hanım.
Sultan Selim mi, Şah İsmail mi diye taraf seçime söylentilerin gelir kulağıma. Benim Şah İsmail'in kanından olduğumu sakın unutmayasın.
Unutmam.
Peder, vakit gelip göçtüğümde Meryem'in burayı evi bilmesini isterim.
Ya onun başka bir arzusu olursa Keşiş Efendi?
Olmaz peder. Siz Meryem'i tanımıyorsunuz. Onun başka hiçbir arzusu olmaz.
Peki, merak etme. Kızım, günah çıkaracak mısın?
O günahsızdır peder. İzninizle.
Artık okumayı iyice söktün Dilber.
Sayenizde Hanzadem.
Hayır, öğrenme aşkın sayesinde. Aferin sana.
Hanzadem, Süleyman Paşa geldiler. Ziya Han sizi taht odasına çağırmamı emreder.
Af dilediğimi söylersin.
Yapmayın Hanzadem ne olur. Başımı bana bağışlayın.
Bağışlayın lütfen Hanzade.
Madem başın için, başım üstüne o vakit. Sen okumaya devam et bakalım. Ara vermek yok.
Emredersiniz Hanzade.